Evet arkadaşlar, selamlar hepinize. Şimdi draft'a girelim. İlk turdan elenmeli draft. Ünlem draft.
Kodu yazdım ben.
Giriş bedeli on beş K. Haydi bakalım. Seçelim. Güzel bir taktik ver. Beşli, üçlü verme ya. Of.
Ben övdüm girişi.
dört üç üç defansif. Abi çok beşli üçlü geldi ya. dört üç üçe gidelim. Ver güzel bir kaptan ikonlardan. Oo, Overmars işte bu adam. Fransız Lig bir. La Liga gelsin ya, ne bak. Kötü. Yani. <clears throat>
Hiç özel doğru düzgün oyuncu yok ya.
Hayır, orta sahada çıkartamadık ki. Çok kötü ya. Evet, ilk turdan elenmeli draft. Başlayalım. Başlayalım, başlayalım. Oo, Zidane ve Moments Ronaldo ve Pogba'lar. Millet neler çekmiş ya.
Hmm.
Millet neler çekmiş neler.
Allah çektirmez.
Defansif yok. Normal. Walker ne yapıyorsun Walker ya? Mal mal bakınıyorsun. Aferin. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Yediğimiz gole bak ya.
Çok güzel be Zanetti. Harika pas.
<laughs>
Atamayacak sandım ama ya. Valla zorladı yani.
Ben çıkardı zannettim ya.
Sağ ayağına falan aldı ya, ben orada dedim gitti. Oğlum Varane hayır oraya atmıyorum abi ya, gözünü seveyim ya. Yediğimiz gole bak ya. Yine harika bir dileğiyle oynuyoruz. Mükemmel. Varane'ın saçma sapan bir yere attığı pas. Oo, Barnes da çok kötü ya. Helal lan Overmars. Aa, başlarım ama ha. Niye çıktın? Draftlar yine sıkıntılı mı abi? Yine elli kere final maçı mı yapacağız? Adam çıktı ya. Evet, birinci maça tekrar giriyoruz baştan. Bu kadroyla ne kadar gidebilirsek iyi ya. Oo, Mom'un seviyorlar falanlar filanlar.
Ya niye böyle şeylere dikkat etmiyorsun?
Şimdi bakarız be kardeşim, sen derdin bak.
Senin orada karşılayacak kim var?
Benim orada Florenz'im var ya.
Yoo.
Varane yetişmedi. Bekleyin, bekleyin. Onu da atamıyorduk ya. Çok güzel. Inaki Williams. Akıyor be. Evet, ikinci yarı. Abi kare X yapıyorum. Şut fake'i bu ya. Onu da mı algılamıyorsun? Öyle kalecinle ayak yapmaya çalışırsan kaleciyle oyun kuracak. Oh ne güzel. Tonali füzesi geldi. Tonali füzesi geldi. dört oldu o. Gol izleteceğiz. İzleteceğiz mi? Peki.
Al. beş. Evet, ikinci maç. Giriyoruz şimdi. İlk maçı aldık. beş iki. Net bir skorla beş ikilik galibiyet. Draft ikinci maç. Kötü kadro. İkinci maçtayız. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Hmm, üç kimya ile oynayan bir Neymar'ımız var orada. Hadi bakalım. Aldın onu. Çok güzel. Bitirir misin? Zanetti. Hatayı affetmiyor Zanetti. Tonali! Bir füze daha geldi Tonali'den. Yok offside. Bitir. Williams. Inaki Williams. Aa bak seyrediyorlar. Zanetti'den gol yedik ya. <clears throat> Hoş olmadı bu. kırk beş artı tabii ki. Şaşırtmadı. Önünde kalmalar da başladı. Zanetti'den ikinci golü yemeyelim abi. Aa, Ter Stegen nazar değdirdin kendine ya. Apışından yemişim bir de. ikide iki. Bu kadroyla yarı finaldeyiz. Gayet güzel. Evet, yarı final. Ronaldinho, Hacı, Mane. Hadi bakalım. Hacı'yı yıkamadık ya. Lisandro'dan yemeyin. Yeme. Önünde kalmasın ama ya. Daha ilk dakikada önünde kalmasın arkadaş ya. Yani ha şu ya. Adam akıllı iki tane pas yaptık. Bak golü attık ya. Vallahi çok kötü ya. Yok yani abi. Yedek de yok yani işin kötüsü. Çok güzel bu kadar. Mart'ın başıydı normalde. Oo, Inaki Williams Show. Inaki Williams Show. Hayır, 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 hayır.
Baba offside taktiği falan yapıyor ya. Hepiniz öğrenmişsiniz oyunu ya. Helal. Yoksa atacağız mı? Atacağız dedi. Messi atacağız dedi. beş oldu. Wijnaldum o bir kafacı. O bir kafacı. Liverpool'da attığı kafa golleriyle yedi olduk. Sıkılmadık. Çık çık işte yani, niye bekliyorsun ki yani, yedi iki olmuş, sekiz iki olmuş. Gerek yok. Finaldeyiz. Haydi çocuklar. Bu kadroyla finali geçebilecek miyiz bakalım. Net bir galibiyet yarı finalde. Bakalım rakip. Oo, Eusebio'lar, Ronaldo'lar, Garrincha'lar, Gerrard'lar falanlar filanlar. Üçlü defans. Tek avantajımız o şu anda. Üçlü defans. Douglas Costa da çok fena. Şimdi selamun aleyküm. Hayır, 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 hayır. Fabian Schär yetişemedi daha. İlk ataktan çıkartamadan yedirdi golü bize ya. Tonali! Füzeyi gönderdi Tonali, bir bir yaptı. Haydi çocuklar, neden olmasın? Saçmalama. Hayır Varane, hayır Varane, hayır abi, hayır bak. Yani şunları çözemediniz hala ya. Hala çözemediniz abi ya. Başlayacağım ya. Basıyorum ya, basıyorum. At taça, at anasını satayım ya. Hani iki peç önce gelmişti bu saçmalık. Defansın saçma sapan iş yapma olayı. Bırakın abi ya. Varane bir de yani hani Ricardo Pereira falan olsa diyeceğim fizikten gitti. Al. Yani bir gol atacağız diye bir tarafımızdan ter akıtıyoruz. Bu yapıştır plaseyi. İşte bu oğlum, bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya.
Oh. Staminalar finito ya. Bu maçı uzatmaya götürmememiz lazım yani. Neyse bitti. Vay be. Vay be, bu kadroyla da draft'ı bitirebildik ya. Valla harika. Zoru başardık hakikaten. Hakikaten zoru başardık yani. İki kere geriye düştüğümüz maçta ki adamın iki şutu var ya. Şaka gibi. Evet bakalım ne veriyorsun ödüllerden? Ne veriyorsun ödüllerden? Güzel bir şeyler ver bak şu kadronun hürmetine. Hadi ver güzel bir şeyler. Nadir oyuncu paketi, altın paketi. Yani. Yani yani. Açalım o zaman bunları da. Altın paket. Önce ne geliyor? Şampiyonlar Ligi. Hangi takım? Valencia. E, güzel. Bakalım yok başka. Hadi nadir oyuncu paketi. on iki nadir altın oyuncu. Şampiyonlar Ligi yine. Board bile yok. Barcelona'da ver bari ya. Otamendi, Manchester City. Sen de para ediyorsun galiba ya. Çünkü görev vardı dün. Dün daha çok para ederdin de muhtemelen. Yayını sonlandıralım arkadaşlar. Draft'a girdik. Kötü bir kadroyla draft'ı güzel bir şekilde bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere diyelim ve kapatalım arkadaşlar. Hoşça kalın.